Var burada. Video çekiliyor mu? Evet, çekiliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir süpermarkette ee, bilmem ne bilmem ne işte onu oynuyoruz. Ben tek kişilik yapacağım. Tek kendim oynayacağım. Öyle daha iyi. Onayla. Tek kendim yapacağım. Sen giremezsin. Sen de giremezsin. Ben kendi başıma iyiyim. Dört gece kaldım. Çok iyiydi. Oyunda tüfek müfek var. Akşam olunca saldırıya uğruyoruz. Market korumaları... Bir dakika lan, ne oluyor oyuna? Market korumaları tarafından işte saldırıya uğruyoruz falan. Biz de onları e, ü, i, ö, ş, öldürmeye çalışıyoruz. Kata, ya silahla katanayla. Eğer ikisini de yapmazsak çık ölüyoruz. Girdik bakalım. Tamamdır. Başlıyoruz. İçeriye girdik. Önce bir el fenerini alalım. Sonra bu katanayı alalım. Sonra bu içeceği alalım. İçecekler yara şeylerimize yarar. Ay, direkt biz iyi şeyleri bulduk ya. Ne yapacağız şimdi? Oğlum, ne yapacağız? Ne yapacağız? Bari şu kolayı içeyim. Oo, bayağı iyi bir şey buldum. Bunlar canlarımızı doldurmayı sağlıyor. Güzel, tamam. Akşam olmasını bekleyelim. Ha, çevir tuşuna basıyormuşum kaç saattir. Buraya koyalım. Bak, yerimizi unutmayalım ha. Unutursak başka bir yere gidiyoruz. Gitmek zorundayız diyelim. Dur, ben parkur prosu olduğum için buraları geçerim. Evet, parkur prosu.
Tamam. Tamam, her şey hazır arkadaşlar. Bunu takalım ve yiyelim. Yam. Yummy. Anam düştük, neyse. Ben buraları geçebiliyorum. Bebek oyuncağı. Tamamdır. Hazırız. Savaşmaya hazırız. Tamamdır. Ve akşam oldu. Şimdi bize şeyler saldıracak çalışanlar. Işığı açalım, önümüzü görelim de. Hop git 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 git. Git git git. O öldü. Tamam, güzel. Güzel ne lan, güzel. Pardon. İşte dediğim bu, dediğim bu. Çalışanlar bize saldırıyor. Dediğim bu. Aa, bir tane gördü bizi. Aa, bir tane daha gördü. Tamamdır. Çok iyiyiz şu an. Çok iyi oynuyorum oyunu. Aa git. Dur hemen sağlık. Sağlık ha. Kendime sağlık bastım. İyi, güzel. Sağlık basınca canımız yenileniyor. Ya çabuk geçsin şu akşam ya. Hem enerjim de az oldu. Bir şeyler mi çizsin? Yok. Yok ya, yok. Tamam, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Vi, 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 vi. Az kaldı, az kaldı. Hoppa mana. Ve şu an it falan bize yemek lazım.
<clears throat> Tamam, biz hazırız. Ben, benim tek amacım nerede yerimin nerede olduğunu bulmak. Şimdi hazır değilim. İçeceğimi içtim. Hemen bana bir yemek, içecek falan lazım. İçecek. Aa, et buldum. Et bayağı enerji ge- geliyor etten. Bir de bana ekstra silah gelirse mükemmel olur. Burada değil. Tamam, benim yerim burasıydı. Tamam. İkinci gün de bitti. Hazırlıkları yaptık arkadaşlar. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Bayağı iyiyiz şu an. Bayağı iyiyiz. Topumuz gelsin lan. <clears throat> Her zaman hazırım. Ben bir sefer oyunda A K bulmuştum. Abartmıyorum, gerçek buldum. Aa, birisi beni gördü. Kim gördü lan? Sağdan mı geliyorsun, soldan mı, yoksa alttan mı? Alttan bir şey yapamazdın. <gasps> Ananı!
Oha. Oha lan! Ne yapıyorsun oğlum? Kasa atıyor. Kasa atıyor. Lan! Oğlum kasa atıyor. Oha! İlk defa gördüm kasa atanı. Adam kasa atıyor lan. Bana yardım ediyor şu an. O atma lan kasa. Canım daha var. Adam bana gidip kasa atıyor oğlum böyle. Seni öldürmem lazım. Kasa masa atıyor. Adam gidip benden bana kasa atıyor lan. Bana bir iyi silah gelse, tüfek müfek gelse çok iyi olacak he. Adam bana kasa atıyor böyle. Alt tarafı dışarı atacağım. Kasa atmak ne demek ya? Bana vuranı gördüm de kasa atanı görmedim. Oğlum seni öldüreceğim lan. Boklu herif maymun suratlı.
Şimdi benim tek amacım yerimi bulmak. O yüzden koşacağım. Aa, yerimi bulamıyorum. Tamam, gelemez buraya. Topunuz gelsin lan <laughs> demeyeceğim tabii. Tamam. Sağdan soldan, üstten alttan, ne de damat. Bu ne lan? Ama kimse gelmiyor. Kafam da rahat. Oo, hayır, kasa atan geldi ya. Abi kasa atan çok kötü. Hayır. Kasa atacak bana. Aa! Yapma lan. Ama kasa atıyor bak. Bu kasa masa atıyor bak. En sevmediğim adam olabilir şu an. Benim yerimi bulmam lazım. Eşyalar yenilendi.
Ben bir tane yeni kılıç görmüştüm. Neredeydi? Ne oluyor oğlum? Aga hiçbir şey yapamam. Kasa atan geldi. Anlamıyorum.
Vallahi yakınlara. Ya bıçağı alsaydım keşke giderken oğlum ya. Öleceğim şimdi. Ya yine mi o velet? Aga, aga bana kılıç lazım ha. Biliyorsunuz değil mi? Bana acil ama acil kılıç lazım. Acil kılıç lazım bana. Allah'ım. Bana bir kılıcın yolunu göster please. Aa, kılıcın yeri vardı burada. Allah'ım bana kılıcın yerini gösterdi. Senin, senin güveniyorum. Diyorum işte. Bir tane Coca-Cola aldık. Bir tane şundan aldık. Bir tane Coca-Cola aldık yine. Ya bana silah lazım. Silah milah verin ya. Bir öbür tarafa bakayım bir de. Ya burada da mı silah yok? Benim şu an kalacak bir yere ihtiyacım var. Ve buldum. Buraya koyalım eşyalarımızı.
Tamamdır. Evet, yeni rekoru kırdık arkadaşlar. dört geceydik, beş oldu. Yeni rekor. Şu an hiç, hiç kimse bana saldıramaz. Her yerimi kapattım. Aa evet. Buradan geçebilir. Evet. Veya şöyle geçebilir oğlum, ben ne ne Ama buradan geçemez mesela.
Hani o televizyonu bırak da baban yatağına gitsin. Gel git yatağına git. Hadi bak söylerim ben. Hadi bak.
Eşya toplama. Aa, vuruyor.
Tamam, telefonu kapıyı televizyonu kapıyı.
O. Koş. O. Şuradan. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz.